Arkadaşlar merhaba. Bugün paslanan çamaşır makinemizin ön yüzeyindeki o paslı kısmı gidermeyi, boyamayı sizlere göstereceğiz. Bu neden böyle oluyor? İşte banyodaki nemden, şimdiden gördüğünüz gibi duşakabinin hemen yanında makine, yer e, zorunluluğu sebebiyle. Ondan dolayı nem veya işte su da geldiği zaman bir tarafından nem alıp makine, işte gördüğünüz gibi şu üst köşede gördüğünüz gibi paslanıyor ve bu iğrenç bir görüntü, çok kötü bir görüntü. Servis çağırdık. Sorunun bizden dolayı olduğunu söyledi. Biz de kollarımızı sıvadık. Bunu nasıl çözeriz diye yola koyulduk. Tabii yöntemini öğrendik. Bakalım hep beraber yapalım sizlerle. Nasıl olacak ben de merak ediyorum açıkçası. Bayağı paslı. Çünkü yaklaşık bir, bir, bir buçuk yıldır bu şekilde zaman bulamadık açıkçası, işte yeltenemedik. Bir de sol alt tarafta da var. Bakın şu sol alt tarafta o kısımda da var bir pas. Tabii üst taraftaki çok daha fazla. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyelim. Öncelikle malzemelerimiz ne olacak? Tabii ki de beyaz boya olacak. Ben Akçalı aldım. Oldukça kaliteli çünkü piyasadaki en kaliteli boyalardan bir tanesi beyaz. Gördüğünüz gibi üç yüz bir renk kodu. Beyaz Akçalı sprey boya aldım. Bunu iyice çalkalamamız lazım tabii kullanmadan önce. Bir diğer malzememiz spatula. Eski bir spatula vardı evimde. Spatula ile o yüzeyi kazımamız gerekiyor önce. Ondan dolayı diğer malzememiz bu. Bir diğeri zımpara. Ee, zımparamız kalın olmasına gerek yok. Hani en ince kum zımpara da değil ama e, kodu P yüz yirmi. Yani şöyle göstereyim. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Bir de zımparamız var. Boya yapacağımız zaman etrafın e, yani diğer beyaz yüzeyin tabi boyadan etkilenmemesi için bir boya bandımız var. Ve kağıt var. Yani kağıt veyahut da gazete hiç fark etmez. Kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi paslı yüzeyi ufaktan bir spatula ile almaya başlayalım. Şimdi benim tabi hemen bu deterjan haznesinin altı olduğu için bu hazneyi çıkartmam gerekiyor. Nasıl çıkartıyoruz? Üstte bir tuş var. O tuşa basarak çekiyorum ve haznem bana geliyor. Bakın gördüğünüz gibi şu kısım komple paslı. Aslında bu panelin de çıkması gerekiyor ama bu tabii ki de büyük bir iş olacak bizim için, zor bir iş olacak. Ondan dolayı ben sadece hazneyi çıkartıp burayı kazımaya başlayacağım spatulayı.
Çok fazla şey yapmıyorum. Yani boyayı da aşırı kaldırmak istemiyorum. O zaman bakın gördüğünüz gibi berbat olmuş, gitmiş. Yan taraflar da aynı şekilde çok kötü. Yani biraz daha sağlam olabilir miydi? Evet, olabilir açıkçası ama
Gördüğünüz gibi.
kazıyabildiğim yerlerini kazımaya çalıştım. Bakın şurada bitiyor zaten. Yani burada artık kazınmıyor. Ondan dolayı çok da boyayı kaldırmak istemiyorum. Mümkün olan en küçük zararla şeyi kapatmak istiyorum. Şurada bir kalkma var aslında. Tabii bakın gördüğünüz gibi. Bunu kaldırmazsam şöyle olacak. Boyadığım yer tekrar kalkacak ilerleyen süreçte. Ondan dolayı bu pas alan yerleri kesinlikle kaldırmam gerekiyor. Evet, sanki tamam gibi. Şu an için tamam diyebilirim. Yani şöyle baktığım zaman hemen hemen çok yakınlaş. Tabii ki de büyük bir fark var. Bu iki yüzey arasında katman farkı var. Şimdi yani bu yüzey ve yan tarafı çok kötü durumda. Alt tarafa geçeceğim. Burada yine aynı şekilde gördüğünüz gibi çok kötü durumda. Yani dokunduğunuz anda kendini salıyor. Şu yüzeye bakın, şu katman zaten kabarmış durumda. Direkt bakın kendini salıyor zaten. E tabii üzücü, bu kadar para verdiğimiz şeye, cihaza böyle davranmak üzüyor ama rahatlatmıyor da değil. Yan taraf zaten komple kalkıyor makinenin. Duşun yanında olduğu için aslında duşun yanında kullanacak olan arkadaşlar bir kılıf örtü kullansa daha iyi olur. Biz görsel olarak güzel dursun diye kullanmadık. Onun sonucu bu oldu diyebilirim. Evet.
Bu kadar para verdiğimiz makinelerin paslanması da açıkçası ayrı bir soru işareti ama insan düşünmeden edemiyor. Evet. Bu kısımda tamam. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Bakın. Oldukça paslı. Berbat bir şekilde paslanmış. Aynı şekilde alt taraf da öyle. Bu kısımlar kazındı. Diğer kısımlarda bir sıkıntımız yok. Şimdi burayı üzerine zımparamızı hafif ıslatıp bir zımpara işlemi uygulayacağız. Zımparamı dört tane böyle eşit parçaya böldüm. Rahat erişebilmek adına. Hafif ıslatıp zımparalama işlemime başlayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi. Zımparalama işlemine devam ediyorum. Oldukça kalın bir pas yüzeyi var. O ilk kalın tabaka biraz gitti. Daha da gitmesi gerekiyor. Sürekli zımparamın yüzeyini değiştiriyorum ki daha rahat yapabileyim diye. Bu işlemi beyaz eşyalara da yani hepsini uygulayabilirsiniz. Çamaşır makinesi olmasına gerek yok. İşte mutfakta kullandığınız bir mikrodalga fırın da olabilir. Nem alan, su alan. Onlara da uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar zımparalama işlemimizi tamamladık. Zımparamızı tabi bu işlem esnasında ıslattık sürekli. Ee, gördüğünüz gibi böyle çamur gibi bir görüntü oluyor. Pas ve zımparanın kalıntıları pasın çıktığı için. Ondan sonra nemli bir bezle burayı Silip kurumaya bırakacağız. Yaklaşık bir yarım saat kadar buranın kuruması gerekiyor. Ondan sonra zaten boyamızı uygulayacağız. Gördüğünüz gibi yani alttaki zemin çıktı artık. Buna yapacak bir şey yok başka. Bu kadar zımparalayabiliyoruz. Aynı şey alt taraf için de geçerli. Burayı da silip yarım saat kadar kurumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Spatula ile bu paslı, boyası atmış yüzeyi kazıyıp ardından zımparamızı, ince zımparamızı ıslatıp bu yüzeyi zımparaladık. Olabildiği şekilde, en iyi olacak şekilde. Ondan sonra yarım saat kadar işte kurumasını bekleyip yüzeyin, gördüğünüz gibi bantladık. İşte etrafta hani bu boya çok uçucu olduğu için etrafa yapışabiliyor. Etraf zarar görmesin diye bantladık. O zemini ortaya çıkardık. Şimdi boyamızda gördüğünüz üzere güzelce boyamızı, burada önemli olan güzelce çalkalamamız. Ardından yüzeye yavaşça, çok fazla uzun süre sıkmamamız gerekiyor. Akma yapar. Uzaktan püskürtme yöntemiyle yüzeye uygulayacağız. İyice çalkalamam gerekiyor.
Bunu tekrar söylüyorum. İyi bir sonuç almak istiyorsanız iyi çalkalama yapmam gerekiyor böyle.
Şimdi uzaktan boyamı sıkıyorum.
Yavaş yavaş sıkmam gerekiyor burada.
Aynı şekilde aşağıya da yavaşça sıkacağım.
Gördüğünüz gibi uzaktan uyguluyorum.
İlk kat için oldukça iyi diyebilirim.
Gördüğünüz üzere ilk katımızı attık. Biraz daha bekleyip ikinci katını atacağım. Arkadaşlar kurumasını biraz bekledikten sonra ikinci katımı uygulamaya geçiyorum. Gördüğünüz üzere ikinci kattan sonra renk oldukça belirginleşti. Şimdi son katını atacağım. Evet, alt kısmı hallettik. Oldukça iyi oldu. Şimdi üst kısma tekrar bir üçüncü katı vuracağım. Arkadaşlar dün boyadığım bölgeyi bir gün boyunca kurumaya bıraktım. Zaten videoda da gözüküyordu, böyle biraz pütürlü oldu. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Yüzeyimizi iyice zımparaladık. Ardından ben ufak bir boya atmıştım dün. Ee, onu tekrardan zımparaladım. Böyle şu göçükler var, bakın onları engelleyemiyorum çünkü artık o sac delinecek. Ee, bayağı sıkıntılı, çok aşırı paslandığı için. Erken müdahale etseniz çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ben bu araların dolması için tekrar boya attım. Bakın bunlar araları doldurdu. Şu kalan beyazlar, o göçükleri dolduran beyazlar. Olabildiğince zımparaladım. Artık alt yüzeye gözüküyor bakın, parlak metal. Burada zaten bir astar gibi böyle bir istediğim şeyi katman oluşturdum. Çünkü buradaki boya kalın. Burada bir katman oluşturup inceye doğru gidiyor. Şimdi bantlarımı çektim. Böyle birazcık geniş bir yüzeyi alacak şekilde yaptım. Çünkü burayı boyadığınız zaman şu kısmı, buralarda renk farkı olacak. Ondan dolayı burada ufak bir zımpara değdirdim şöyle boyayı şey yapması için, tutması için. Şimdi boyama işlemime geçeceğim. Boyamı iyice çalkalamam gerekiyor ki yüzeyi düzgünce tutsun, boya dağılsın. Evet. İyice çalkalıyorum ve boyama işlemime geçiyorum. Uzaktan vuracağım boyamı. Şöyle bir deneme yapmam gerekiyor. Oldukça uzaktan olabildiği şekilde. Çünkü yakından yaparsanız böyle boya dalgalanıyor. Çok kötü gözüküyor burada durum. Uzaktan olabildiğince sıkmaya çalışacağız.
Olabildiğince uzaktan sıkmaya çalışıyorum. Bunu yaparken market kullanabilirsiniz. Boya zarar vermemek için.
Gördüğünüz gibi. İlk kat uygulamam bitti. Alt kısma da aynı şekilde uzaktan boyamı sıkıyorum. Ben normalde kullanmadığım bir havluyu artık ziyan edeceğim, yere gelmesin diye. Yine uzaktan uygulamamı yapıyorum. Yavaşça.
Gördüğünüz gibi.
Yani paslı gözükmesinden her türlü iyidir, öyle söyleyeyim. Ufak bir renk farkı olacak çünkü yani sonuçta dört beş yıllık bir makine. Ama dediğim gibi her türlü paslı gözükmesinden çok çok daha iyidir. Üst taraflara doğru daha az sıkıyorum ki rengi dengeleyeyim diye. Evet arkadaşlar, boyamız kurudu ve son hali bakın bu şekilde. Sağ ve sol taraf oldukça yakın oldu. Çok ufak bir göçük var ama ona artık yapacak bir şey yok. Çünkü şöyle göstereyim. Bayağı zarar görmüş metal kısım, gövde. Ondan dolayı olabileceğin en iyisi bu. Şu alt tarafı da göstereyim. Burası çok daha iyi gözüküyor. Çünkü burada daha yeni başlamıştı çürüme. Hemen müdahale ettiğimiz için oldukça iyi gözüküyor. Şöyle uzaktan baktığınız zaman özellikle hiçbir şey belli olmuyor. Şöyle göstereyim. Eskisine göre kat kat daha iyi. En azından etiketle vesaire orayı kapatmak zorunda kalmayacağız. Ve böylelikle çürümeyi de durdurmuş oluyoruz. Bunu yapmazsak çürüme devam ediyor. Daha da büyük, daha kötü gözükecek şekilde yayılıyor. Ürünün son hali bu şekilde.